Merhaba. Bugünkü dersimizde hadislerde bulaşıcı hastalıklar konusunu konuşmaya çalışacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde insanlar bulaşıcı hastalıklar konusunda bir kanaate sahiplerdi ve insanların hem tecrübi, halk tıbbı dediğimiz bedevilerin özellikle çölde yaşadıkları için sürekli tabiatla iç içe olduklarından dolayı bitkilerin ve bazı hayvanların tıbbi faydaları üzerine birikmiş, yüzyıllara dayanan bir tecrübe birikimleri vardı. Ve yine Peygamber Efendimiz zamanında Araplar arasında okul ve eğitim olmamakla birlikte farklı beldelere, mesela Taif'ten kalkıp İran Azerbaycan'da kalan Cündüşapur'a bir tıp okulu, o zaman o bölgede en meşhur tıp okullarından birisi. Orada eğitim almış tecrübeli bir tabip olan Haris bin Kelede gibi insanlar da vardı. Araplar Mekke döneminde, Medine döneminde tıp konusunda ciddi bir birikime sahiplerdi. Hem eğitimle alınan, elde edilen tıbbı hem de yerel tıpla ilgili bilgiler onların bildikleri hususlar, onların tecrübe alanlarına dahil idi. Peygamber Efendimizin bu konuda getirdiği yenilikler nedir diye baktığımız zaman tabii insanlar mesela bulaşıcı hastalıklar örneğinden gitmek gerekirse biliyorlardı ve hastalığın bulaştığını da biliyorlardı. Fakat her konuda insanlar bir şeyin faydası olduğunu düşündüklerinde bu konuda abartıya giderler. Yani mesela işte diyelim ki bir cüzzam hastalığının bulaştığını bilirler. Bir hastadan bir başkasına geçtiğini bilirler ama öyle bir abartırlar ki yani mesela o zaman bir cüzzamlıya bakmanın bile hastalığın bulaşmasına sebebiyet verdiğine inanırlar. Vebanın bulaşıcı hastalıklardan en meşhurlarından, en önemlilerinden veba hastalığının bulaştığını bilirler ama bunun havadaki bir bozulma, havanın kirlenmesiyle alakalı olduğunu, hava o ortama giren herkesin bulaşmadan etkileneceğine inanırlar. Ya da işte bulaşıcı hastalıklardan korunmak için bir veba olan bir bölgeye gittiklerinde, affedersiniz işte bir hayvanın sesini taklit ederek bağırdıkları takdirde kendilerine vebanın gelmeyeceğine inanırlar. Ve böyle bir takım fikirlere sahiplerdir. Burada tabii bir şeye dikkat etmek gerekiyor. Hadis-i şeriflerde çok önemli olduğuna inandığım hususlardan bir tanesi, bu konudaki hadis-i şerifleri doğru anlayabilmek için bu bilgiye ihtiyacımız var. Veba kelimesi de var. Arapçada hadis-i şeriflerde geçiyor. Aynı zamanda taun kelimesi de var. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ederken Bu vebalı yer der. Yani bu insanlar bizim havası güzel Mekke'den çıkıp bu vebalı Medine'ye gitmemize, orada yaşamamıza, Yesrib'e gitmemize sebebiyet verdiler diye üzüntüsünü, kederini ifade eder. Ve Medine'yi anlatırken vebalı diye anlatır. Yani vebanın çok olduğu bir yer. Ve oraya geldikten sonra da veba hastalığının şehirden kalkması için, taunun Medine'ye uğramaması için dua eder. Allah Teala da alimlerin görüşleri, bu konudaki gözlemleri, tarihi birikime bakıldığı zaman vebanın Medine'de olmadığı şeklindedir. Böyle yorumlarlar. Peki veba nedir? Taun nedir? Veba aslında Arapçada bulaşıcı hastalık anlamına gelen bir cins isimdir. Bizim dilimize girerken yanlışlıkla ya da bazen böyle şeyler olur ama belki ilk başta veba dediklerinde ayrıma gitmeden insanlar Türkçe'de de bütün bulaşıcı hastalıkları kastediyorlardı. Fakat daha çok, daha tehlikeli olduğu için veba hastalığı ona da hususi bir ad gibi olmuş. Taun kelimesi çok bizim Türkçemizde, Türk dilinde kullanılmamış. Fakat aslında Arapçada ve hadis-i şeriflerde taun kelimesi veba anlamına gelir. Veba kelimesi de bulaşıcı hastalık anlamına gelir. Yani taun kelimesini gördüğümüz zaman bildiğimiz özel bir hastalık türü olan, işte koltuk altlarında, vücudun bir takım yumuşak kısımlarında bir büyük bir yumurta gibi ortaya çıkan ve şişen, sonra patlayan, içi yaralarla dolan, patlayan bir hastalık. Bu bir tanımlanmış bir bakteriyel bir hastalık, virüse dayalı bir hastalık değil, bakteriyel bir hastalık türü ve bu hastalık antibiyotiklerle tedavi edilebildiği için artık kalmamış, artık tedavisi mümkün olan hastalıklardan bir tanesi. Şimdi bu hastalık tan denilmesi, tan kelimesi aslında Arapçada mızrakla vurmak anlamına geliyor. Yani bir insanın vücuduna mızrak saplandığı zaman ortaya çıkan yaraya benzediği için veba hastalığı esnasında ortaya çıkan yaralar vebaya taun denmiş. Yani tan kelimesinden, vurma kelimesinden, mızraklama kelimesinden hareketle sanki insan şekil itibariyle, görünüş itibariyle mızraklanmış gibi, yaraları böyle deşildiğinde böyle bir görüntü arz ettiği için ona taun denmiş. Peygamber Efendimiz'den sonraki yıllarda Medine'ye de bulaşıcı hastalıklar olmuş. Tabii ki bu tarihi bir vaka, bunu kimse inkar edemez. Peki o zaman bunu nasıl yorumlayacağız? Peygamber Efendimiz'in duası var bu konuda. Bunu şöyle yorumlamış alimler, demişler ki evet, taun olmuş, yani bulaşıcı veba olmuş, yani <laughs> tabii şimdi artık şey kullanmamız gerekiyor, kelimeleri yerli yerine kullanmamız gerekiyor. Evet, veba olmuş, yani bulaşıcı hastalık olmuş ama bu taun değil, yani taun olmamış. Şimdi bizim anladığımız anlamdaki veba olmamış yani. Mesela kolera olmuş, tifüs olmuş ya da başka bir takım bulaşıcı hastalıklar olmuş. Ama bu ne değil? Klasik manada veba hastalığı değil.
Şimdi bundan sonraki konuşmalarımda veba kelimesini ben yine Türkçedeki anlamıyla kullanacağım. Fakat bu aradaki bu nüansa dikkat etmek gerekiyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yani şöyle bir genelleme yapılır. Denir ki bütün taunlar vebadır. Ama bütün vebalar taun değildir. Yani kolera da vebadır, yani bulaşıcı hastalıktır. İşte bir virüsle bulaşan grip ve gripin farklı türleri bugün yaşadığımız, bunlar da bir bulaşıcı hastalıktır. Yani Arapçadaki ifadesi de vebadır ama taun değildir. Taunla veba arasında bir böyle temelde bir fark vardır. Peki, bundan sonraki ifadelerimde veba dediğimde bulaşıcı hastalıkları, veba dediğimde vebayı kastedeceğim. Bulaşıcı hastalıklar için kullandığımda bulaşıcı hastalık tabirini özellikle kullanacağım. Taun kelimesini kullanmayacağım. Peki, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlara tavsiyelerde bulunmuş. Yani veba konusunda, işte bulaşıcı hastalıklar konusunda tavsiyelerde bulunmuş. Bu tavsiyelerin getirdiği yenilik ne? İnsanlar tabii ki biliyorlar kaçmayı, uzaklaşmayı. Fakat bu Efendimizin getirdiği yenilik burada şu. Peygamber Efendimiz bulunduğunuz şehirde diyor, böyle bir hastalık çıktığı zaman oradan kaçmayın. Yani nasıl kaçmayın? Firar ederek kaçmayın. Eğer bir işten dolayı çıkmanız gerekirse ya da başka bir vazifeniz olursa ya da tedavi amaçlı çıkmanız gerekirse çıkabilirsiniz. Ama ben buradan çıkayım da kurtulayım, ölümden kurtulurum düşüncesiyle bu şehirden kaçtığınız takdirde bu sanki savaş meydanını bırakıp kaçmış gibi olursunuz diye böyle bir tehditte bulunuyor. Peki kaçmazsanız ne olur? Yani insan canı kıymetli, insan böyle bir şeyle karşılaştığı zaman bir kaçma duygusu, kaçarak kurtulma duygusu insanın içinde var. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kaçmaz, sabreder ve orada vefat ederseniz bu vefatınızdan dolayı Allah Teala size sanki bir şehit gibi sevap kazandırır buyurur. Şimdi aslında geçmişte özellikle devletlerin idaresinin tam herkesi kontrol etmekte yetersiz kaldığı dönemlerde insanların eğitim açısından yeterli bir eğitimi olmadığı, mikrop nedir, virüs nedir bunları bilmediği bir dönemde, hastalıkların bulaşması konusunda bir fikre, bir kanaate sahip olmadığı dönemlerde insanların bir veba bir yerde çıktığı zaman nasıl paniklediğini, nasıl insanların birbirinden kaçtığını, hatta annelerin çocuklarını terk ettiğini, eşlerin birbirini terk ettiğini, insanların birbirine dokunmaktan adeta kaçtığını ve bir panik havası içerisinde etrafa yayılan insanların hastalığı her tarafa yaydığını az çok tahmin edebiliriz. İşte böyle bir ortamda, böyle bir dönemde Arapların da arasında kaçma, kaçma kurtulma fikri olduğundan dolayı Peygamberimiz bu tür durumlarda kaçmamayı tavsiye ediyor. Ve siz kaçmayacaksınız, bulunduğunuz yerde kalacaksınız ve kaldığınız takdirde vefat ederseniz şehit olursunuz. Bugün devletler bir takım müeyyideler getiriyor. Yani insanlar bir yerde karantina altına almaya kalkışıyorlar. Az gelişmiş toplumlarda bakıyorsun ki karantina altına alınan insanlar karantinadan kaçıyor. Hastanedeki karantinadaki çocuğunu hastaneden kurtarmayı, oradan alıp evine götürmeyi bir baba bir adeta bir mücadele, bir büyük bir başarı olarak telakki ediyor. Hatta dindar olan insanların bu konulardaki hassasiyetlerinin çok daha güçlü olması gerekirken, yani dindar insanlar, evet ahiret var, Allah var, Hazreti Peygamber'in bu konuda hadis-i şerifi var, tavsiyesi var, biz kaçmayalım, karantina kurallarına uyalım demesi gerekirken, hacdan umreden gelen insanların bu konularda daha bir bencilce hareket ettiğini, daha bir ben kendimi kurtarayım düşüncesiyle sorumsuzca hareket ettiğini müşahede ediyoruz ki bu bize çok acı veriyor. Bizim halimizi, dindarlık algımızı, dindarlığı nasıl telakki ettiğimizi de bize göstermiş oluyor. Peygamber Efendimizin vefatından mütakip Hicri 18'de Hazreti Ömer Efendimiz döneminde Amvas'ta bir veba salgını çıkıyor. Bundan bir önceki konuşmamda bahsetmiş, tafsilatını anlatmıştım. Hazreti Ömer bu vaka üzerine Ser denilen bir mıntıkada, bir yakın köyünde, Kudüs'ün Medine'ye doğru bakan yakınlarındaki bir köyde ordu komutanlarıyla karşılaşıyor. Şurahbil bin Hasene, Yezid bin Ebu Süfyan, Amr bin Las, Ebu Ubeyde bin Cerrah gibi ordu komutanları orada onu karşılıyorlar. Ve durumu anlatıyorlar. Diyorlar ki burada bir veba salgını çıktı. Bu veba salgını çıktı. Ne yapalım? Bunun üzerine Hazreti Ömer istişare yapıyor ve Hazreti Abdurrahman bin istişarenin akabinde Abdurrahman bin Avf'ın sözünü daha henüz duymamışken istişarenin akabinde gitmeye karar aldığı zaman Ebu Ubeyde karşısına çıkıyor. Diyor ki ey Ömer diyor, Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun? Demek ki insanlarda, dindar insanlarda da Peygamber Efendimizin bu konudaki tavsiyelerini bilmediği durumunda böyle bir kaderden kaçmayalım neyse, yani dindarlık bunu gerektiriyor. Ahiret var, Allah var. Niye vazifemizi bırakıp da kaçalım ki? Yani ölürsek Allah'a kavuşacağız, ahirete gideceğiz. Yani ahiret duygusunun güçlü olması insanda böyle bir şeyi, böyle bir duyguyu tetiklemesi gerekiyor. Böyle söylüyor. Ebu Ubeyde ile Hazreti Ömer Efendimiz arasındaki ilişkiyi bilmek için şunu dikkat almamız gerekiyor. Halid bin Velid'i vazifeye gelir gelmez, halife olur olmaz azleden Hazreti Ömer Efendimiz onun yerine çok sevdiği, çok güvendiği, çok itimat ettiği Ebu Ubeyde'yi getiriyor. Fakat şimdi bir şeyle karşılaşıyor. Bir kardeşiyle, kardeşi karşısına dikiliyor ve belki yakasını yakalıyor. Nereye gidiyorsun diyor. Nereye gidiyorsun? Yani bizi bırakıp nereye gidersin, nereye gidiyorsun gibi bir söz bu. Hatta Hazreti Ömer'in onu da almak, onu da götürmek istediği, fakat onun hayır, ben askerlerimi, buradaki arkadaşlarımı bırakıp da hiçbir yere gidemem, ben burada kalacağım diye ısrar ettiğini, hatta daha sonra mektupla ısrarla çağırması durumunda bile çıkıp gelmediğini, arkadaşlarını terk etmediğini biliyoruz. Böyle bir dindarlık duygusu bu işte. İnsan inanıyor. Yani diyor ki ben arkadaşlarımı feda etmem, neyse başıma gelecek olan hadise buna katlanırım diye düşünüyor. Şimdi burada Hazreti Ömer Efendimizin ona verdiği cevap çok manidar. Ey diyor Eba Ubeyde, bir başkası böyle bir şey söyleseydi yani onu ayıplamazdım, fakat senin böyle bir şey söylemeni tacip ediyorum der. Neden tacip ediyorum? Çünkü bir vadi olsa, bu vadinin bir yamacında ot, bir yamacında da ot olmasa, bazen vadilerde böyledir. Yani güneş çok alan kısımlarda ot olmaz. Otlu olan kısımlar biraz gölgede kalan kısımlardır. Daha gölgede kaldığı için oralarda ot olur. Sen develerini otlu yerde otlattığın zaman da Allah'ın kaderiyle yapmışsındır. Otsuz yere götürüp orada bıraktığında, aç kaldıklarında da bu da Allah'ın kaderiyledir der. Aslında sebepler dünyasında yaşadığımızı ve sebeplere riayetin sonucunda ortaya çıkan fiilin her ikisinin de Allah Teala tarafından yaratıldığını çok güzel anlatan bir örnektir bu. Şimdi bu biraz daha geriye gidelim. Hazreti Ebu Hureyre, Muaz bin Cebel gibi sahabiler bu hadiseler ortaya çıktığı zaman diyorlar ki biz burada kalacağız, hiçbir yere gitmeyeceğiz diyorlar. Dindar olmak, tevekkül etmek, Allah'a tevekkül bunu gerektirir. Fakat Amr bin As gibi rasyonel tarafı güçlü, akılcı ve işi bilen insanlar diyorlar ki hayır, bu Allah'ın Hazreti Musa döneminde Firavun kavmine indirdiği, gökten indirdiği riz gibi yani bir bela, bir musibettir. Bu musibet, bu fenalık gökten geliyor üzerimize ve bundan kurtulma şansımız yok. Burayı terk edelim, buralardan kaçalım, gidelim, buraları bırakalım diyor. Fakat dinlemiyorlar. Ve Hazreti Ebu Ubeyde orada şehit oluyor. Hazreti Muaz bin Cebel şehit oluyor. Daha sonra onların şehit olması üzerine Amr bin As işin başına geçiyor ve Amr bin As insanları bölük bölük parçalara ayırmak suretiyle dağlarda sakin, tenha, insanların hava itibariyle güzel olan mıntıkalara, temiz bölgelere o ayırdığı insanları, çeşitli gruplarlandırmalarla ayırdığı insanları götürmek suretiyle o hastalığın atlatılmasını sağlıyor, hastalık sonrasını organize ediyor. İşte bu çok önemli. Yani sebeplere riayet etme ve organize etme. Yani pasif davranmama, işin nasıl çözülebileceğini araştırma, tetkik etme. Hazreti Ömer Efendimizin tabii tavrı da burada çok bizim için bir şey gösteriyor. Hazreti Ömer Efendimiz hem tevekkül itibariyle Ebu Ubeyde, Muaz bin Cebel gibi insanların hassasiyetini paylaşırken bir yandan da Amr bin As gibi dahiyane fikirleriyle o olayı nasıl önlenebileceğini, ne yapılması gerektiğini bize gösteriyor, örnek oluyor. Kendi idare ettiği insanları hastalıktan kurtarma noktasında insanlara rehber olmuş oluyor. Burada bir şey daha karşımıza çıkıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bir vaatte bulunmuş. Kaçmayın demiş. Kaçma duygusu insanlarda, ölümden kaçma duygusu o kadar kuvvetli ki insanlar bulundukları mevkileri, mıntıkaları terk etmek suretiyle çeşitli yerlere, çeşitli bölgelere dağılabilirler. Bu duygu, yani bulaşma duygusunu, bulaşmanın gerçekte yalnızca Allah'ın emretmesiyle, yaratmasıyla olduğunu ve herkese bunun bulaşmayacağını, insanların sabrettiği, dikkatli yaşadığı takdirde bulunduğu mıntıkada da bir kısım insanların hasta olurken diğer bir kısmının hastalıktan etkilenmeyeceğini Efendimiz sanki biliyormuş gibi o dönem insanlarına kaçmamayı ve karantina kurallarına uymayı tavsiye ediyor. Fakat bir başka hadis-i şerifinde Peygamber Efendimiz la adve ve la tiyarete ve la hamete, bulaşma yoktur, uğursuzluk yoktur. Hame yani baykuş ötmesinin bir böyle kötü manaya gelmesi, uğursuzluk ifade etmesi gibi bir duygu, düşünce yoktur. Hatta bir başka rivayette Safer ayının uğursuz olması gibi bir inanç da yoktur diyor. Yani halk arasındaki bir takım inançları olmadığını söylüyor. İşte burada Efendimizin yoktur dediği şey, insanların görürsem bulaşır, havayı koklarsam bulaşır gibi bir takım hurafelerle o dönem insanlarının o bulaşma hadisesini aşırı abartmaları ve olmayan bulaşma şekillerini de sanki varmış gibi telakki ederek hayatı hem hastalara hem kendilerine zehir etmelerini tasih etmek için bunu söylüyor. Fakat hemen akabinde hadis-i şerifin devamında fefirru minel mezzumu, siz cüzzam hastası olan bir kişiden kaçın, aslandan kaçar gibi buyuruyor. Yani hem adva yani bulaşma yoktur buyururken öbür taraftan da cüzzamlıdan kaçmayı emrediyor.
Fakat cüzzamlı hastalarla münasebetlerinde de Peygamber Efendimizin baktığımızda şunu görüyoruz. Yani bazılarıyla uzaktan selamlaşmak suretiyle onların beyatlarını kabul ederken, yani onlara tokalaşmazken bazıları tokalaşıyor. Yani buna bugün doktorlar şöyle ifade ediyorlar. Cüzzamın her türlü cüzzam bulaşıcı değildir. Bazıları bulaşmaz. Yani cüzzamlıyla bulaşmayan bir cüzzamlıyla oturup yemek yeme, oturup konuşma, oturup karşılıklı muhabbet etme, bunda bir beis yok. Efendimiz hastaların toplumdan dışlanmaması, her cüzzamlıyı aynı telakki etmemeyi göstermek için hem cüzzamlılardan kaçmayı hem de onlarla beşeri münasebetleri kesmemeyi emrediyor. Yani bir denge insanı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hakikat planında tasavvuf ehli bunu açıklarken hakikat planında Peygamber Efendimiz insanlara bulaşmanın Allah'ın yaratmasıyla olduğunu göstermek için bulaşma yoktur buyurmuş. Hakikatte yaratan Allah'tır çünkü. Fakat bu alemde, yani fizik alemde bir sebep sonuç ilişkisi var ve bu sebep sonuç ilişkisi içerisinde hastalıkların bulaşması durumu var. İşte bu durumda da hastalardan uzak durmayı emretmiş. Bir hadis-i şeriflerinde devesi hasta olan ya da hayvanları hasta olan kişi hasta olmayanların arasına hayvanlarını sokmasın ya da hasta olmayanların arasına kendisi karışmasın, hastalıklı olan karışmasın buyurmuş. Bakın bu da bir prensip olarak yine aynı manada meczumdan kaçın, yani cüzzamlıdan kaçınma, işte hastalık çıkan, veba çıkan bölgelerden uzak kalma. Aynı şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şeriflerinde de hayvanların ya da hasta kişilerin hasta olmayan kişilerin arasına katılması, hasta hayvanların hasta olmayan hayvanların arasına katılmasını engellemesi, yasaklaması da bu da bu dengeyi işte ölçülü bir şekilde sebeplere nasıl riayet edilmesi gerektiğini bize göstermektedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sonuç itibariyle tıp adına ne getirmiştir? İnsanların hastalıkların ortaya çıkışı ve bulaşmasıyla ilgili bir takım batıl inançlarını tasfiye etmiş. İnsanların psikolojik olarak hastalık çıkan yerden kaçma ve hastalığı yayma düşüncesini engellemek için, bunun önüne geçebilmek için onlara bir vaatte bulunmuş. Eğer siz böyle bir şey yaparsanız Allah size mükafat olarak cennet verecektir diye. İnsanların manevi bir vaat olmadan, manevi bir disiplin olmadan bu tür durumlarda diğer insanlara hastalığı bulaştırmamak için bir gayret içerisinde olması kolay bir şey değil.
Çok önemli ahlaki sorumluluğu olan, çok ciddi manada kendisini güvenen, itimat eden, diğer insanlara şefkat ve merhamet taşıyan insanlar ancak bu tür zamanlarda hastalığın bulaşmaması için bir gayret içerisinde olurlar. Peki niçin bir hastalık çıktığında o hastalığın bulaşmaması, başkalarına ulaşmaması için sabretmek insana şehit sevabı kazandırsın? Çünkü din bize, Efendimiz bize, Allah bize insanlara şefkatli olmayı, merhametli olmayı emrediyor. İnsanlara şefkatli olma, merhametli olma dinde bir esastır, tıpta da bir esastır. Peygamber Efendimizin yanına iki tane hekim gelip biz hekimiz dediklerinde tıpla ilgili faaliyetlerini artık Müslüman olduk. Müslümanlık her şeyi kapattı. Artık o geçmişte tıp adına öğrendiğimiz şeyleri terk edelim mi diye sorduklarında Peygamber Efendimiz kardeşlerinizden birine yardım edebiliyorsanız muhakkak ona yardım edin, yardımcı olun diye buyurur. Ve tıbbın da gayesinin insana yardım olduğunu, bu gayeye hizmet için, insanın yardım etmek için diğer insanların, sıradan insanların gayret etmesi, disipline olması, kurallara uyması durumunda da insanın ahirette bir şehadet sevabı kazanacağını bize Peygamber Efendimiz haber verir. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Hoşça kalın.